İstanbul Arnavutköy Can Dedektör'den herkese merhabalar. Bugünkü cihazlarımız Garret firmasının üretmiş olduğu Ice 400i modelleri. Şöyle cihazlarımızı kısaca bir gösterelim arkadaşlar. 3 adet bulunuyor. Buradaki cihazımız arkadaşlar full set halinde. A'dan Z'ye her şey paket içerisinde. 400i sıfır ayarında birkaç kez kullanılmış. Şöyle gösterelim, tertemiz bir cihaz. Cihazımızın üzerinde 27 santimlik bir başlık ve cihazımızın yanında 38 santimlik Strom başlık bulunuyor arkadaşlar. Bu Strom başlık sıfır arkadaşlar. Hiç kullanılmamış. Kutusu da burada. Komple sıfırdır büyük başlık. Ufak başlıkta sadece cihaz kullanılmıştır arkadaşlar. Ekran koruma kılıfıdır. Yağmurdan, çamurdan, tozdan, pislikten koruması için. Cihazımızın kullanma kılavuzları ve cihazımızın orijinal kulaklığı arkadaşlar. Cihazımızın yanında bir de 0 GP pinpointer bulunuyor. Bu şekilde set halinde 8250 liradır arkadaşlar, bilginiz olsun. Hemen yan tarafta bir adet daha 400i var. Bu cihazımız da temizdir arkadaşlar. Üzerinde 27 santimlik başlık, bir de 32 santimlik performans başlığı bulunuyor arkadaşlar. Garrett'in özel başlıklarından biridir. Tornado'dur. Ve yanında 0 pinpointer bulunuyor arkadaşlar. Bu cihazımızın fiyatı da bu şekilde 7250 liradır. Hemen yan tarafta bir adet daha 400i var. O da aynı şekilde 0 pinpointer. Üzerinde 27 santimlik başlık. Karma başlık bulunuyor arkadaşlar, bir de bilginiz olsun. 2 adet karma başlık, bir adet bu başlıktan, 2 adet Strom başlıktan, bir adet Big başlık, bir adet de Nel Tornado başlık bulunuyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yedek olarak isteyen olursa o başlıklarla da fiyat veririm. Cihazımızın bu şekildeki set hali de 7250 liradır. Daha farklı marka model isteyen arkadaşlarımız olursa bizlere ulaşabilirler. Birçok marka modelin ikinci eli ve sıfırı elimizde bulunuyor arkadaşlar. Sizlere en iyi şekilde yardımcı oluruz. Garrett'in farklı marka modelleri de bulunuyor arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Cihazlarımız adınıza faturalı ve kapıda ödeme şeklinde gelecektir. İsteyen ödemeli yapabilir, isteyen EFT yapabilir, isteyen de İstanbul Arnavutköy Ayazma'da ofisimiz gelip ellerine teslim alabilirsiniz. Garret 400 alan arkadaşlara şimdiden hayırlı olsun.